Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde ve yeni kamera arkasında neler yaşanacak? Eğer sizler de bizleri izlemeyi istiyorsanızsa kanalımıza yorumlarınızı yazabilirsiniz ve yeni bölümde neler yaşanacak? Yeni bölümde Ferit evine dönecek mi ve yepyeni görüntülerle yine sizlerin karşınızda olacak. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.